Bak elimde şöyle 3 tane ipim var. Bunların markasını ve renklerini veremeyeceğim. Çünkü evde olan ipleri kullanacağız. Sizler de evinizde olan uygun renk tonlarıyla şöyle bir kombinasyon oluşturabilirsiniz. Benim iplerimin kalınlığı bu şekilde. Biraz kalın, özellikle şu. O sebeple şöyle 2,5 numaralı bir tığ kullandım. Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle zincir çekme ile başlıyorum. Evet, 18 tane zincirimi çektim. Her bir karemiz 3 ilmek olacak. Bu şekilde 6 tane kare yapacağız. 18 tane zincir çektikten sonra 2 tane daha ekliyoruz. 1, 2. Ardından tığımıza dolayıp 1, ikinci noktaya tığımızı batırıyoruz. Ve çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra bakın tığımızın üstünde 3 tane zincir oldu. Şimdi onları ikili şekilde alacağım. Doladım. İkisini aldım, doladım. Diğer ikisini çıkardım. Bu şekilde trabzanlar halinde 3 tane yapacağız. Şimdi bir tane yaptık, iki tane yaptık. Üçüncüyü yaparken her bir kare 3 zincir olacağı için üçüncüyü yaparken yine doluyoruz. Batıyoruz. Çıkarıyoruz. Önce ilk ikisinden çıkardık. Diğerinden çıkarmıyoruz. Şu anda renk değiştirme işlemini yapacağımız için çıkarmadan buraya diğer rengimi ekliyorum. Beyazımı alıyorum. Normal bağlar gibi bağlayacağım. En sonuna kadar ittim. Bir kez daha bağlayacağım. Sağlam olsun. Normalde pembeyi içinden geçirecektik ama pembemi şu şekilde tuttum. Beyazı bu ikisinin içinden geçirdim. Şu anda rengimiz değişti. Artık beyazdan ilerleyeceğim. Fakat şu pembemiz ve şu beyazın arada kalan kısmı, bunlar da bu zincirler yapılıncaya kadar hepsi arada yürüyecek. Onları da beraberinde götüreceğim. Elimde toparladım. Doladım. Batıyorum ama arada da diğerleri kalıyor. Çıkarıyorum. İkili şekilde aldım. Üçüncüyü yapıyorum. Bakın yine sonuna geldiğimde buradan pembeyi alacağım.
Elime pembeyi doluyorum. O halkaların içinden pembeyi çıkarıyorum ve renk değişti. Bu sefer de beyazı aradan yürüteceğim. İlerleyen satırlarda daha belirgin olacak. Bunu daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ilk sıramız bitti. Örgüyü şu şekilde çeviriyorum. Buradan devam edeceğim artık. Beyazdan devam edeceğim. Bunlar iki katlı olacak çünkü. Kareyi ikili trabzanlar şeklinde yükseltiyorum. Fakat yine pembem arada yürüyecek. Pembeyi burada tutuyorum. Beyazımı elime doladım. Onunla devam edeceğim ama pembeyi sabit tutmam lazım. Üçüncüye battım. Bir çıkardım, durdum. Artık pembeye geçeceğiz. Hop, bu şekilde renk değiştiriyorum. Pembeyi halkalardan geçirdim. Şimdi pembeden devam. Doluyorum, batıyorum, çıkarıyorum. Şimdi bu açık pembenin üstüne artık koyu rengimiz girecek. Normal düğüm atar gibi bağlayacağız. Bu sırada beyazla işimiz yok. Sadece bu iki iple yürüyeceğiz. Ama beyaz da aradan yürüyecek. Beyaz da yürüteceğim aradan. Hepsi birlikte yürüyecek. Doladım. Çıktım. 2, 2 aldım. Bakın altta bunları nasıl tuttuğumu görün. Şu parmağımla bunları buraya sabitliyorum. Evet, şimdi bu sırayı bitirdik. Yine üstüne bir kat daha trabzan geçeceğimiz için çevirip şöyle pembeyi öne alıyorum. Bunları da arkadan yine elime sabitliyorum. Onlar arada yürüyecek. Biz pembeyle devam edeceğiz. Doladım. Battım. Çıkardım. Bu şekilde bu sırayı yine tamamlayacağız. Evet, artık motifimiz oluştu. Bundan sonraki sıralarda da bu şekilde ilerleyeceğiz. Beyazın üstüne pembe, pembenin üstüne ney? Evet, örgümüz bitti. Sadece şurada küçük bir hatamız oldu. Pembe beyaz olması gerekiyordu. Buraya yanlışlıkla bir mor yapmışız. Tekrardan sökmek istemedim. Şimdi bitirme kısmını da şöyle yapacağım. Aldım. Bir daha alıp şu şekilde pembemi bitirdim. Onu kenara ayırıyorum artık. Uzunca bir keseyim. Bunları birbirine bağlayacağım. Bunu nasıl isterseniz öyle yapın. Açıkçası ben böyle uygun gördüm. Dış çevresini morla yapmak istedim. Trabzan şeklinde değil, direkt batıp çıkıyoruz. Bakın öncesinden dolamıyorum. Direkt batıyorum ve çıkarıyorum.